Evet, motivasyon videosu ama hastamızı paylaşmıyoruz. Arkadaşlar linç yemesin diye ekranı paylaşıyoruz sadece. Demesinler. Çek bakalım Tolgacığım. Apert sendromu neymiş baktın mı, araştırdın mı?
Hayır.
Biliyorsun. Bak ne kadar güzel Apert sendromunu biliyorsun. Hiç bak sürekli internette dolaşıyorsunuz. Bir gir bak bakalım Google'a Apert sendromu neymiş? Bizim komşumuzun çocuğunda böyle bir şey var. Hiç merak etmiyor musun kızım?
Bilmem.
Aferin benim kızım. Hiç hareket etmiyor. Tam zarın üstündeyim. Aldım güzelciği. Oha. Tolga bizim kliniğin önüne bir tabela as. Korna basmak yasak diye. Ne de gürültücü bir memleket. Öf, bu ne kız, kulağından neler çıkıyor. Öf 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 öf.